Havvanur, stüdyoya girdiği andan itibaren ortamın gerilmesine neden oldu. Yayın sırasında Murat'a sert sözlerle yüklenen Havvanur, onun işsizliğini ve kötü bir koca olmasını gerekçe göstererek ayrıldığını açıkladı. Bu sözler Murat'ı zor durumda bırakırken Havvanur'un gözleri öfkeyle parlıyordu. Murat ise sakin kalmaya çalışarak "Ben kendi hayatımın çaresine bakarım, artık seni ilgilendirmez" dedi. Ancak bu yanıt Havvanur'un sabrını taşırdı. Sinirlenerek "Sen ne anlarsın işten, bir kuruşluk adamsın" diye bağıran Havvanur Murat'a bir tokat attı. Bu ani hareket stüdyodaki herkesin tüylerini ürpertti. Murat şaşkın bir şekilde gözlerini ovuştururken Havvanur'un öfkesi daha da arttı. "Allah belanı versin senin" diyerek ağlamaya başladı ve ardından stüdyoyu terk etti. Seyirciler şok içinde bu anları izlerken Murat'ın pişmanlığı da hemen belli oldu. Gözleri dolmuştu ve kendini savunmaya çalıştı ama Havvanur'un bu kadar öfkelenmesi karşısında ne söyleyeceğini bilemedi. Havvanur'un gözlerinin morarmış hali izleyicilerin kalbini sızlatırken programın gidişatını nasıl etkileyeceği herkesin merak konusu oldu. Murat'ın bu durumu nasıl telafi edeceği ve Havvanur'un yaşadığı travmanın nasıl iyileşeceği ilerleyen günlerde ortaya çıkacak bir diğer büyük soru işareti oldu.